Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobro Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El Hayr, Boreda, Havari, Dinam, Şvidovisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın yayın paylaşır mısınız lütfen sosyal medyada? Diğer dostlar da gelsin. Onlar da burada olsun. Hep beraber konuşalım. Sosyal medyadan yayının başladığını duyurursanız iyi olur. Ben az önce yaptım ama sizlerin de yapmanızda fayda var. Şimdi bugün yayının başlığında gördüğünüz, yayın tanıtımında gördüğünüz vinyet ki sosyal medyadan bazı izleyiciler takip etmediklerini söylüyorlar. O yüzden biz vinyetleri göremiyoruz diye. Ama burada onları paylaşmanın çok mantığı olduğunu düşünmüyorum. Yayın cümleleriyle birleşince daha da anlamlı hale geliyor. Çünkü sevgili Yılmaz'ın, Yılmaz, Yılmaz Aslantürk'ün, Otis abinin çok güzel çok zekice çizdiği vinyetlerden bir tanesi. Tog'un üstüne bir arabanın üstüne çıkmış bir adam. Bilin bakalım o adam kim? Ama bugün bunu kullanma gerekçemiz şu aslında. Türkiye farkında mısınız bilmiyorum ama iki taraftan baskı altında ciddi şekilde. Hani hep konuşuyoruz ya anketlerde çok tuhaf sonuçlar görünüyor. İnsanlar acayip tedirgin oluyorlar. Ya ne oluyor? Nereye gidiyoruz kardeşim? Yaşanan bunca şeye rağmen halkın gerçekten mi hiç itiraz yok falan diye soruyorsunuz bir taraftan. Ama öbür taraftan da şunu görmek zorundayız hepimiz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama çıkartılan bu yerli ve milli diye tanıtılan yerlilik ve millilikle uzak yakın alakası olmayan yarıdan çoğunun Türkiye'nin dışından getirildiği hatta kalıbının kasasının bile daha önce görüldüğü bu araçla ilgili olarak istenilen heyecan yaratılamadı. Hatta o kadar yaratılamadı ki bugün yayının ikinci bölümünde göstereceğim size. Üzerine dünya için çok daha önemli olan hakikaten önemli olan tahıl koridoru hikayesi bindirildi hemen. Tahıl koridoru bugün yayının ikinci bölümünde göreceksiniz. İktidar gazetelerinin tamamında neredeyse teşekkürler Türkiye teşekkürler Erdoğan manşeti var. Yani işte... Rusya ile Ukrayna arasında devam eden o savaş gerekçesiyle dünyada bir e, tahıl darboğazına girilmemesi için Rusya'nın uyguladığı tedbirlerin gevşetilmesi açısından Erdoğan'ın uyguladığı girişimler ve dün itibariyle tekrar o koridorun açılması, oradan insanlara, bütün dünyaya tahıl e, gitmesi bu yer almış. Yani tok üzerinde yaratılmaya çalışılan heyecan, daha önce kendilerinin var ettiği, televizyon ekranlarına yerleştirdiği, büyüttüğü, televizyon ekranlarında abuk sabuk işler yaptırdığı sonra Hüngür ağlattı. sonra tekrar yerlerine getirdiği tipler bile mesela arabanın içinde istedikleri kadar heyecanlansınlar bir etki yaratamıyorlar sadece komik duruma düşüyorlar çünkü herkes biliyor ki arabanın olması demek içinde benzini elektriği yoksa bütün bunlar çok pahalıysa gerçekten sıkıntılı bir durum yani o araba kapının önünde durmaya mahkum şu an itibariyle AKP'nin arabası tam da bu işte partinin önünde kapının önünde duruyor kullanılabilecek durumda değil neden? En basit örnek işte. Sadece bu hafta içinde benzine gelen zam neredeyse 2 liraya yaklaşmış durumda. Nasıl kullanılacak o araç? Yani diyeceksiniz ki şimdi elektrikle kullanılıyor bu araba. Benzin fiyatıyla ne alakası var? Türkiye elektriği nasıl üretiyor? Türkiye'nin öyle bir şansı yok ki. Yani daha önce yayının ikinci bölümünde yine göstereceğim size. Bir gün gazetesi bugün bir derleme yapmış. Çok da önemli bir haber aynı zamanda. Sadece Çaykur üzerinden bir haber var ve deniyor ki varlık fonuna devredilmeden önce 80 küsür milyon liralık e, kâra sahip olan bu şirket şu dakika itibariyle 530 milyon liralık zarar içinde. Sebep? Ne oldu? Ne değişti? Yani dünyada çay standardı mı değişti? Dünyada çay üretiminde yeni daha önce bilinmeyen bir ülke mi çıktı ortaya? Onlar mı aldı çayın üretiminin ağırlıklı bölümünü? Hayır bu tamamen iş bilmezlikle ekonomiden anlamamakla alakalı tıpkı burada olduğu gibi yani şöyle düşünün aracın içindeki togun içinde kullanılacak işte çalışmasında sonrasında kullanılacak benzin elektrik bunlardan bahsedilirken büyük kahramanlık hikayeleri. Yani aynı şekilde mesela ithalattaki büyük patlamadan bahsedilirken enerji ithalatı ile ilgili bölümü görmeyelim sözleri. Bunlar öyle saçma, öyle abuk şeyler ki ama üzerimizde sallanan şu Demokles'in kılıcı değişmiyor işte. Dün dezenformasyon yasası ile ilgili olarak ilk dava ana muhalefet partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na açıldı. Sözleri uyuşturucuyla ilgili sözleri bu davaya gerekçe gösterildi. Peki dezenformasyon yasası şu anda ortadayken daha biz önceki hafta Amasra'da 41 insanı bir maden katliamında yitirmişken orada söylenenler üstelik Sayıştay raporuyla sabit hale getirilmişken neden bir dezenformasyon yasası çalışması yapılmıyor? Kime? İletişim Başkanlığına. Doğrudan safsat olduğunu duyurmuştu bu haberler yalan demişti. E halkı alenen yanıltmak değil mi bu? Şu anda mesela Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun sadece sağlıktaki uygulamaları bahane göstererek Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye yüzyılı propagandasını da içine soktuğu bir videoyu şu anda bütün televizyonlara zorunlu gösterilecek materyal olarak yollaması Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun işi bu değil ki hesapta ama artık bu sadece iktidar propagandası yapılıyor. Neden? Çok net. Çünkü tutmadı. Tok tutmadı. İnsanlar açken, karınları açken, benzin alamayacakken bütün bunları düşünme şansları yok ki. İnsanların çok daha büyük tedirginlikleri var. Mesela bu gece sabaha karşı İzmir'de Buca'da 4.9 büyüklüğünde bir deprem yaşandı. 6 kişinin yaralandığı söyleniyor. Çoğu işte deprem sırasında o panikle kaçışan insanlar, bir yerlerden atlayanlar, birinin durumunun ağır olduğu söyleniyor mesela. Deprem gibi bir gerçeği Türkiye yaşarken hem de şimdi değil bin yıllardır bu coğrafya yaşarken 20 senedir bununla ilgili tek bir adım atılmaması TOG'la beraber kapatılabilecek bir şey değil ki. İsterseniz gazetelere koymayın haberini. Ne olacak? Deprem kendini hatırlatıyor çünkü. Bu sizin dışınızda gelişebilecek bir, ol bir olay. Mesela benzin zammı, elektrik zammı, doğalgaz zammı, işte motorin zammı. Bütün bunlar da öyle. Sizin dışınızda olduğunu söylüyorsunuz işinize geldiğinde. Diyorsunuz ki kardeşim ithal ediyoruz. O yüzden fiyat farkını yansıtmak zorundayız. Ama mesela TOG'dan bahsederken o sanki böyle havayla çalışıyormuş gibi davranıyor herkes. Nasıl verecek vatandaşlar? Minimum 1 milyon lira civarında olacağı söyleniyor. Bahsedilen para kabaca Türkiye'de 200 asgari ücrete denk geliyor. E hal böyle olunca o insanların onu alabilme hayalleri yok ki. Bahsettiğin hiç yemese içmese hiçbir şey yapmasa kaç sene çalışması gerektiği ortada. E i̇nsanlar o arabayı alamayacaklarsa neyine heyecanlanacaklar ki? Ama yine de denenmesi burada asıl altını çizmek istediğim gerçek yine de denenmesi çünkü söylenebilecek başka bir hikaye yok anlatılabilecek bir şey yok bir yandan bunları şişireceksiniz bir yandan haberi yok edeceksiniz bugün yine bir utanç günü neden yayının ikinci bölümünde daha detaylı anlatacağım size iktidar gazetelerinin neredeyse hiçbirinde diyebiliriz enflasyon haberi yok yani yüzde %85 85.51'e çıkmış tüketici enflasyonu ki yalan hali bu halde düşünün. Yani Enag'ın çalışmasına, İton'un çalışmasına baktığınız zaman minimum iki katı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu haber yok. Hatta bazıları mesela akşam gazetesi utanmazlıkta zirveyi zorlamış, epey zorlamış. Bizdeki enflasyona haberini görmediği gibi yurt dışından bir enflasyon haberi yani faizi yükseltti adamlar yine de enflasyonu yükseltiyorlar haberi yapmış. Türkiye'deki enflasyona haberi yok. Bütün bunların saklandığı bir ortamda sürekli olarak bir kahramanlık sokuşturması yapılması artık TOG'un da tutmadığını gösteriyor. İktidar elindeki kozları birebir dağıtarak gidiyor. Hem de çok hızlı şekilde dağıtıyor ama sona yaklaştıkça elinde sadece muhtemelen anket sonuçları kalacak. Yani şişirilmiş anket sonuçlarıyla insanların mesela Milliyetçi Hareket Partisi'nin %10 barajını geçtiği gösterilen anket sonuçlarında artık hiç kimsenin güvenmediği, insanların kendi itibarlarını zedelediği, göz göre göre itibarlarını zedelediği bu anketler bir şey vermiyor insanlara. Ama yine de akıl karıştırmaya yetmiyor mu? Vallahi doğrusunu isterseniz yetiyor. Herkesin aklı farklı bir şekilde karışık. Herkes bambaşka bir şey düşünüyor. Herkesin kafasında bambaşka bir şey var. Ama yaygın olan şey tedirginlik. Oysa burada tedirginliği sadece İspanya'da %8'e yükselen enflasyon nedeniyle halkın buna itiraz edip sokaklara dökülmesi mi yoksa yüzde %85.51'lik enflasyon yaşayan Türkiye'de insanların hala kendi aralarında ceplerine konuşması mı? Soru seçtiğinde anlatmak lazım. Bence ikincisi çünkü Türkiye'de insanlar buna ilişkin olarak yapılan haberlerde de gördüğünüz gibi bakalım nereye kadar gidecek diye düşünüyor. Hani meşhur o azinesinin hikayesindeki gibi Dubakali ne olacak hikayesindeki gibi. Şu anda biz bunu yaşıyoruz. Ama bir yandan da tarih kendi gelişimini sürdürüyor zaten. Bu tarz bir liderliğin dünyada işler hale gelebilmesi, işler halinin devam edebilmesi için cahil bir kitleye ihtiyaç var. Yani enflasyonu görmeyecek ama Türkiye'deki enflasyonu görmeyecek. Amerika'nın, İspanya'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin enflasyonunu görecek. Hatta görmeyecek onunla ilgili anlatılan haberlere sahip olacak sadece kendi bildiği kadar. Mesela yalanların üzerinden yapılan, yürütülen bir ekonomiyi anlayacak ama çay kurun neden zarar ettiğini sormayacak insanlara. Yani Türkiye'de sağlık sistemindeki aksaklıkları görmeyecek ama baktığı zaman hep gördüğü şey şehir hastaneleri ve şehir hastanelerinin o müthiş binaları olacak. Hikayenin bir kısmından insanları soyutlamaya çalışıyorlar şu anda. Yani görmeniz gerekenlerle görmemeniz gerekenler ayrılıyor. Onun arabası oluyor mesela. Üstünden çıkıp halkı selamlıyor. Arkasında da 65 araçlık bir konvoy geçiyor. Bu benzin zammının içinde düşünün. Hepimizin vergileri akıyor arkadan. Bütün bunlar anlatılırken kamuoyunun önüne tek bir kişi çıkıyor. Sanki o 65 araçlık konvoydaki insanların masrafını bu halk ödemiyormuş gibi. Bütün bunları insanların hafızasından zihninden çıkartabilmek için bir objeye ihtiyacınız var. Bir obje, işte o tog, araba. Onun arabası var. Arabanın içi boş. Üstelik benzin koyabilecek, elektrik satın alabilecek durumda değil hiç kimse ona ya da bir kere doldursa bile bundan sonrasının nasıl devam edeceğini hiç kimse bilmiyor. Hiç kimsenin aklında böyle bir şey yok. Yapabileceğiniz tek şey insanları bu hikayenin dışına çıkartabilmek. Yani hikaye kendini bir yerde devam ettirecek, sizin yazdığınız hikaye masal anlatılmaya devam edecek. İzleyicileri siz istediğiniz anda salona alacaksınız. Çünkü görmeleri kadar görmemeleri de tehlikeli olabilir. Bir yandan tevatürler yaratıldığında, kitle cahil olduğu zaman böyle bir riski de var çünkü Rüzgar tersine dönebilir. Eğer böyle bir şey olacaksa bunun altından kalkabilmek iktidar açısından son derece zor olacaktır. O yüzden aralıksız hikaye pompalamak gerekiyor. Araba tutmadı mı? Salla Tağ koridoru. Tutmadı mı drone çak üstüne insansız hava araçlarından bahset mesela. Tutmadı mı sağlıkta atılım anlat. İnsanlara sürekli olarak yeni yalanlarla karşısına çıkmanız gerekiyor. Ve o yalanları anlatabilecek insanların karşısında da bir silah ihtiyacınız var. Dezenformasyon yasası. İlk davanın Kemal Kılıçdaroğlu'nun açılması şaşırtıcı değil. Kılıçdaroğlu'nun bunu beklememesi de şaşırtıcı değil. İçişleri Bakanlığı'nın insanların karşısına FETÖ roman yazılı kırmızı bir dosyayla çıkması şaşırtıcı değil. Uyuşturucu konuşulurken Türkiye'de bir şeylerin üzerinin kapatılması şaşırtıcı değil. Bakın farkında mısınız bilmiyorum ama Türkiye'de bir yandan uyuşturucu kullanma yaşının onlara on birlere düşmesi gerçeği reddedilirken Öte yandan televizyonlarda zorunlu o radyo televizyon üst kurulu tarafından yollanan zorunlu kamu spotlarında Yeşilay tanıtımları öne geçmeye başladı. Farkında mısınız bilmiyorum. Çok ciddi şekilde uyuşturucuyla mücadele spotları dönmeye başladı. E bayram değil seyran değil madem böyle bir sıkıntı yok niye konuşuyorsun? Eğer böyle bir sıkıntı varsa neden reddediyorsun? Çünkü böyle bir sıkıntının olduğu konuşulacaksa eğer İçişleri Bakanı'nın başarısızlığını da konuşmak lazım. Yok böyle bir sıkıntı var değilse kamuoyunun önünde böyle bir dert yoksa neden Yeşilay spotları bu kadar arttı? Bir yandan gerçeği saklamaya çalışan öbür yandan gerçek diye sokuşturabileceği algı operasyonları yapmaya çalışan tuhaf bir iktidar şu anda artık patinaj yapmaya başladı. Gerçekten ama Karşısına geçip dikkatli bir şekilde izlediğiniz zaman patinaj unsurlarını çok net görebiliyorsunuz. O kadar ilginç ki bundan dört gün önce söylenen, kamuda bir karşılık bulmayan, adilen oradan denilen, mesela devrimcilik hikayesi üzerinden bugün dünyanın en çapsız yazarına yazı yazdırılmış. Üstelik bahsedilen çapsız yazar İnönü muharebelerine İsmet İnönü'nün kendi adını verdiğini düşünebilecek kadar tarihten de azade bitip hiçbir şey bilmiyor. Gerçekten tahta sesi verebilecek bir insan. Ama son bir çırpınışla ona bile yazı yazdırılmak zorunda şu anda. Her türlü unsur kullanılıyor. Niye? Gerçek yok, gerçek. Gerçek yok. Gerçek halkın göreceği gerçek iktidarın işine gelmiyor. İktidarın gerçek diye sokuşturduğu algı halkın gerçek anlayışını tatmin etmiyor. Şu anda bu yüzden elinde kalan tek şey dandik bir medya ve onun yanında anket firmaları tarafından oluşturulmaya çalışılan algı. Buna direnebilmek halk açısından son derece zor, gerçekten zor. Çünkü kafanız, beyniniz akşama kadar şişiyor biliyorum. Hele sosyal medya kullanıcıları. Bir yandan büyük bir bombardıman altında, diğer yandan Almasa da satın almasa da o gazeteler evlerine bir şekilde giriyor insanların. Sağda solda kahvede komşu gününde bilmem nerede sürekli olarak duyuyorsunuz aynı haberler dönüyor. Buna direnebilmenin tek yolu yalan söylenmesinin gerekçesini anlayabilmek. Hikaye bitti ya hikaye bitti anlatılacak bir şey yok emin olun aksi takdirde TOG'la anlatılan hikayenin bu kadar kısa sürede tükenmemesi lazım. Çok ciddi yatırım yapıldı çünkü. Bu hikayenin oluşumu için çok çaba harcandı. Ama neresinden ne yaparsanız yapın hikaye devam etmiyor artık. Bir gün bilemediniz iki gün, istediğiniz kadar insanları üstüne atın, insanlarda bir karşılık bulunmuyor. Neden? E daha önce konuştuk ya. Açlığın ideolojisi yok çünkü kardeşim. İnsanlar açken, yoksulken ve hayatları artık nasıl gideceğini bilmedikleri şekilde tıkanmışken istediğiniz kadar büyük hikayeler anlatabilirsiniz. Hatta burada din soslu yalanlar da kurtarmıyor insanları. Yani tamam bu hayatın çok kötü ama bundan sonraki yaşamın bu hayatta çektiğin sınav neticesinde girdiğin ve başarıyla atlattığın sınav neticesinde çok güzel olacak dediğiniz zaman hadi lan oradan diyor insanlar. Bugünün açlığı yarının düşlerini yeniyor çünkü. Ve şimdi siz o düşlerin içinde insanlara bir araba gösteriyorsunuz. İşte bayrak kırmızısı diyorsunuz. Bilmem nerenin tozlu grisi diyorsunuz. Anadolu kaplanı diyorsunuz. Bengal aslanı diyorsunuz falan. İnsanlar yemiyor. Bir, o arabaya ulaşacak paraları yok. İki, arabayı alsalar bile ne kaskosunu yaptırabilecek durumdalar. Ne içine benzin koyabilecek durumdalar. Üç ve daha önemlisi aç insanlar. Onun arabası var. Bunların yiyecek ekmeği yok. Ve ikisinin arasındaki bu mücadele Türkiye'yi bambaşka bir zemine sürüklüyor. İktidar her gün yeni bir hikaye anlatmak zorunluluğu hissediyor. Çok teşekkür ediyorum. Biz dün Ankara'da Dünya Kitle İletişim Araştırma Vakfı tarafından düzenlenen ve Kültür Bakanlığının da desteklediği Ankara Film Festivali'nin 33.sünün perdelerini açtık. Çok güzel bir gece yaşadık Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu'nda. İlk gün bizde açılışta artık bir gelenek onur ödüllerini dağıtıyoruz. Sanatçıları ödülü Ankara bağlantılı bir sanatçıya veriyoruz. Ankara'ya değer katan sanatçılardan birini Usta Şef Rengim Gökmene verdik. Rengim Hoca çok büyük bir asaletle çok güzel bir konuşma yaptı açılışı izlediniz mi bilmiyorum. Ee, onun dışında bizim orada verdiğimiz onur ödüllerinden bir tanesi Sevin Okya sinemanın gerçek bir ustasına sinemanın her bölümüyle ustasına gitti. Sinema deyince insanların ismini böyle aklında hemen hatırladığı e, bir insana gitti. Aziz Nesin Emek Ödülü Zülfü Livaneli'nin oldu. Çok güzel, gerçekten çok güzel bir e, konserle taçlandı aynı zamanda. Zülfü Livaneli şarkıları söylendi. Piyanoda Melahat İsmailova ile birlikte Onur Şenler violonsel çaldı. Ve çok güzel, hem dostum olduğu için çok gurur duyuyorum ama gerçekten muhteşem bir ses. E, sevgili Görkem... Görkemiz Yıldırım acayip güzel söyledi o şarkıları ve biz bütün bunların içinde çok güzel bir gece yaşadık. İki genç kadına, iki genç sinemacıya ödül verdik. Ceylan Özçelik'le birlikte Farah Zeynep Abdullah. Biri kameranın önünde, biri arkasında yaptıkları bu önemli mücadele için ödül aldılar. Çok güzel bir gece yaşadık ve şimdi Ankara bir hafta boyunca Büyülü Fener sinemalarında. Filme doyacak. Çok ödüllü filmler. Dünya sinemasının, Türk sinemasının ödüllü filmleri. Yeni filmler var. Ankara seyircisiyle ilk kez buluşacak bu filmler. Bir de unutmayın. Ne olur bunu aklınıza e, bir şekilde kaydedin. Bu festivalin, bizim festivalimizin şöyle bir önemi var. İçinde belgesel film kategorisi var. Kısa film kategorisi var. Proje geliştirme kategorisi var. Uzun film kategorisi var. Ama bunların ötesinde biz gösterdiğimiz bütün filmlerden sonra... Uzun film kategorisindeki filmlerin gösterimlerinden sonra film ekibiyle izleyiciyi bir araya getiriyoruz. Yani film ekibine soru sorma şansı oluyor, özellikle sinema televizyon okuyan öğrencilerin bunu çok önemsiyoruz hepimiz. Ee, her film festivali bittikten sonra bununla ilgili çok güzel bir geri dönüş alıyoruz. O yüzden hani festivali özellikle Ankaralı seyircilerin desteklerini şimdiden bekliyorum. Onu söyleyeyim. İkincisi. Ee... Ankara için çok önemli bir kurum Ankara Sanat Tiyatrosu 60. yılına girecek. 1963 kuruluşu biliyorsunuz. Asaf Çiğiltepe'nin öncülüğünde kurulmuş bir tiyatro Ankara Sanat Tiyatrosu ve bu sene çok özel bir oyunla aslında e, 60. yılına giriyor. Aziz Nesin'in gerçek bir hikayesinden e, biliyorsunuz aslında hikaye 1967'de burada Aziz Nesin yayında da konuşmuştuk. Moskova dönüşünde dönüşünde e, tutuklanması yani sen orada ne yaptın kardeşim gel bakalım bir buraya diye. O tutuklanmasının ardından yaşananları Deniz Fırat Aksoy'un kaleminden anlatıyorlar ve oyunun yönetmeni de Serhat Nalbantoğlu yine çok tecrübeli çok kıdemli iyi bir oyuncudur sevgili Serhat abi onun rejisiyle birlikte Ankara Sanat Tiyatrosu da başladı bir yandan Dario Fon'un oyununu bir anarşistin kaza sonucu ölümünü de oynuyorlar Ankara'da Bilkent sahnesinde. Bugün istedim ki cuma günü şöyle biraz hafta sonu ya kafamız rahatlasın bu kadar yalanın dolanın içinde insanlar bir şeyler kendilerine bir çıkış yolu bulsunlar. Biliyorsunuz burada hafta boyunca arkada kitap olmadı ama size söylemiştim ben bir yandan okuyorum diye. Ya benim çok sevdiğim çevirmen olarak sadece benim değil bütün dünyanın çok saygı duyduğu isimlerden bir tanesi Yiğit Bener. Hatırlıyor musunuz burada size geçen sene ya da pandeminin ilk yılı mıydı artık karışıyor ama e, Amin Maluf'la e, Fransız Kültür Enstitüsü'nün düzenlediği bir online seminere katıldığımı söylemiştim. Onun bir seminerini izledim diye. O Oturumunda moderatörüydü aynı zamanda. Gerçekten muhteşem bir çevirmen. muhteşem bir çevirmen. Yani e, Türkiye'nin yüz aklarından bir tanesi. Aynı zamanda da yazı yazıyor. Daha önce işte sanal bir takım dergilerde basılı bir takım yerlerde yazıları çıkmıştı. O yazıları topladığı iki kitap. Sakar kalem ve gerçeğin artısı Everest'ten deneme serisinden çıkmış durumda ikisi de. Ee, özellikle burada Sakar kalemin içindeki bazı atıflar benim çok çok hoşuma gitti. Kafamı çok rahatlattı. Mesela e, Troçkin'in de çok iyi bir yazar olabilecekken aslında devlet yönetimine döndüğünü e, onun üzerinde çalıştığını anlatıyor. Türkiye'den be, bazı örneklerle kıyaslıyor. Bunu iyi yazan siyasetçiler var Türkiye'de de diye. Selahattin Demirtaş'ın Efsun romanından mesela bahsediyor. Gerçekten çok güzel. Bu denemelerde biraz kendinizi rahatlatabileceksiniz. Ben çok severim deneme okumayı. Bilmiyorum. Siz de öyle misinizdir? Hani birbirinden bağlantısız şeyleri aslında düşünce kıyaslaması yapma şansını sahip oluyorsunuz. Yiğit Bener'in Sakar Kalemini ve Gerçeğin Artısını özellikle bu haftanın iki kitabı olarak tavsiye ederim. Benim elimdeydi. Ben uzun süre böyle sayfalarını karıştırarak okudum. Eline koluna sağlık diyelim onu da. E haftayı bitiriyoruz artık yavaş yavaş. Hakikaten zor bir hafta oldu. Her zaman olduğu gibi. Bizim haftalarımız hep zor zaten. Niye? Ülke zor. Ülke kolay bir yer değil ki. Baksanıza şu konuştuğumuz anlamsız abuk sabuk şeylere, incir çekirdeğini doldurmayacak safsatalara. Ama bizim gerçeğimiz bu. Biz bunları konuşmak zorundayız. Yokmuş gibi davrandığımız zaman hiç kimsenin hayatında bir işe yaramıyor çünkü. O zaman o zaman konuşacağız kardeşim korkmayacağız birbirimizden gözümüzün içine bakacağız hepimiz birbirinin gözünün içine bakacak ve sadece gerçeği konuşarak küfretmeden hakaret etmeden tehdit etmeden birbirimizi duymayı dinlemeyi öğreneceğiz çünkü bunu yaparsak yalanlar daha rahat çıkacak açığa bu yayının tek yapılma gerekçesi o ve siz farklılıklarınızı da bilerek destekliyorsunuz. Geliyorsunuz. Bunun için ne kadar teşekkür etsem az hepinize. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden katılıyorsunuz. Bu yayını desteklemek için Lütfen YouTube kanalına abone olun. Eğer size uyuyorsa, uymuyorsa da hani ara ara buraya yayınlara geliyorsunuz. Teşekkür ederim bunun için. Ben saat 10.30'da gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz artık hafta sonuna geldik. Bir sonraki randevumuz pazartesi sabah saat 9'a. Ölmez sağ o saatte ben buradayım. Gelirseniz hayatımızı konuşmaya devam ederiz. İkinci yayında görüşeceklerimizle sonradan vedalaşırız. Ama görüşemeyeceklerimize şimdiden sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinin yanında olduğu yüzün Günün güldüğü çok şık bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.